Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur'u anlayabilme için başka bir hocanın ağzından ders almaya ihtiyaç yoktur. Herkes kabiliyeti nispetinde Risale-i Nur'u okuyarak ondan tenebbür edebilir. Ki, i̇çinize bilmiyorum tezi var mı? Ben en güzel tezilikten misal veriyorum. Çekedi, ben geçenlerde bir tezi kalfasına sordum. Dedim çekedi dikme için kaç çalışmak lazım? Biz ancak altı sene ustada çalışıyoruz. Altı sene sonra çekeklik biliyoruz. Altı işte altı ay bir çapa diyor. E, bir için altı sene çalışmak lazımsa hmm. insanı ebedi, ezeli bir saadete mazhar kılan Kur'an'ın yükselerek ve derin bir ilmi olan insanı dünyada ahirette ekmekten, sudan, evadan ziyade e, ihtiyaç olan bir ilmi öğrenme için elbette basit bir şey olmayacak. Eğer basit bir şey olsa, böyle roman gibi, hikaye gibi, gazete bir şey olsa, imansız bir kimseyi imana getirmek kabir değildir. Bu zamanda e, imanı, İslamiyeti zayıflamış kimseleri amele, ameli salihaya, hatta azimete, takvaya sahip kurmak bu kabir değildir. Öyleyse öyle ciddi, böyle ilmi bir eser lazımdır ki, İnsan onun da e, iman ve İslamiyet'in kültürünün esasını anlayıp, amelde muvaffa olabilir? Şerif Sarı yunur. onun için ha, belki şeylerden de yalnız e, arada lüvatlar vardır. İnsan bir lüvat elde eder. Bilmediği lüvatları da onlardan öğrenebilir. Fakat şu vardır ki aziz kardeşlerim, istifade için devam lazım. Peygamberimizin de bir hadis-i şerif var, e, ameliniz az olsa devamlı olsun diye. Mesela günde siz bir herkesin elinden geldiği kadar dört sayfa, beş sayfa okusa ayda yüz elli sayfa Senede bin küsur sayfa işleri sen külliyatı biter. E böyle böyle okuyor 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 insanın da gittikçe ilerler.